Evet, merhabalar. Sizlerle Diyarbakır'dayız. Ee, çok hayırlı bir iş için aslında bölgedeyim. Elazığ'da güzel bir e, imza attık. Geçen yıl Elazığ depreminde e, ne yazık ki biliyorsunuz e, ciddi bir hasar gördü Elazığ ve orada e, bir girişimde bulunmuştuk. Hem bakanlık hem valilik tarafından onay geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oy birliğiyle karar alındı ve ismi Gazi Anadolu Meslek Lisesi olan e, lisemizin yeniden yapılması konusunda dün bir protokol imzaladık ve start verdik. Hızlı bir şekilde e, özellikle Elazığ'ın geçmişinde de eğitim yaşamında çok ciddi katkıları olan bu eğitim kurumunu e, gerçekten farklı bir mimari kimlikle ve de e, özellikle eğitime büyük katkı sunacak bir biçimde laboratuvarları, atölyeleriyle beraber İstanbul halkı adına büyük hasar görmüş, büyük zarar görmüş olan Elazığ'a destek amacıyla e, harekete geçireceğiz ve inşallah en yakın zamanda da açılışını yapacağız. Tabii bu vesileyle ardı sıra e, yolda Elazığ'ın birkaç ilçesine ziyarette bulundum ve biraz önce Diyarbakır'a varmış oldum. Bu akşam e, çok özel bir e, buluşmaya da şahitlik edeceğim Diyarbakır'da. Çok kıymetli dostum, İstanbul'un e, değerli bir sanatçısı, aslen Diyarbakırlı olan Ahmet Güneştekin e, beyefendinin e, aylardır emek vererek hazırladığı Hafıza Odası isimli çok özel bir çalışması bugün halkla buluşacak ve uzun bir sürede aslında <clears throat> halkla buluşmaya devam edecek. Bu anlamda bu e, sergiye e, açılışına katılma konusunda hem bu sergi sürecine katkı sunan, e, destek olan insanları da alkışlamak hem de bir parçası olarak da burada bulunmaktan keyif duyacağım. Umarım bu sanat adımları özellikle son yıllarda farklı sebeplerle, farklı vesilelerle yorulan ve gerçekten ne yazık ki bir takım olumsuz e, olaylarla, olumsuzluklarla anılan Diyarbakır'a başka bir sayfa açar, başka bir pencere açar. E, çünkü ülkemizin her noktasında en üst seviyede huzura ihtiyaç var, barışa, kardeşliğe ihtiyaç var. Bu manada e, Diyarbakır'da e, bu noktalardan, bu illerden e, bir tanesi bu yönüyle sanatın içinde olması ve kadim kültür e, kenti olan Diyarbakır'ın bu anlamda bu derinliğinden gelen hafızalarıyla anılması e, bu sanat deneyimi açısından da kıymetli bir mesaj olacağını düşünüyorum ve bugün burada bulunmak, bu anlamda bulunmak benim için büyük bir keyif.
Dilerdim ki daha geniş, daha farklı programlarla Diyarbakır'da olayım ama oldukça yoğun bir programımız var. Kısmet olursa serginin açılışından sonra da akşam e, uçakla tekrar İstanbul'a dönüş yapacağım. E, tekrar Diyarbakır'da olmaktan duyduğum keyfi, sevinci, gururu paylaşayım. Teşekkür ederim. Evet. Sağ olun. Evet.
Valilik ve belediye ziyaretiniz olacak mı?
Efendim?
Valilik ve belediye ziyaretiniz olacak mı?
E, burası yani şöyle, ben tabii e, siyasi bir takım gezilerimde e, mutlaka valilik ve belediye ziyaretleri yapıyorum. Ama e, örneğin Elazığ'a talebimiz oldu. E, hem valilikten hem belediyeden, ki zaten protokolü de valilikle yapıyorduk ama kendileri katılmadılar. E, ziyaret talebimize de dönüş yapılmadı. E, olumlu dönüş yapılmadı. Bu yönüyle e, süreç orada o şekilde tamamlandı. Ama Diyarbakır ziyaretimiz bir sanat etkinliğine katılımdır. Bu yönüyle herhangi bir talepte bulunmadık. Yoksa gittiğim her şehirde o şehrin e, belediye başkanı e, ya da e, elbette ki valiliği, e, devletimizin temsilcisi olan valiliği mutlaka ziyaret ederim ve de bunu kendime bir sorumluluk olarak kabul ederim. Her ne kadar e, talep ettiğimiz neresi olursa olsun çok da e, karşılık bulmadıysa da bu alışkanlığıma, bu sorumluluğuma devam edeceğim. Her gittiğim yerde bu talepte bulunacağım ama bugün böyle bir talepte bulunmadım. Zaten kısıtlı bir zaman dilimim var. Muhtemelen birazdan e, burada ticaret odasıyla çok e, değerli olduğunu düşündüğüm bir sohbetimiz olacak ki serginin de düzenleyicisi malumunuz ticaret odası, onun misafiri de sayılırız. Sonrasında beraber sanat e, etkinliğine geçeceğiz.
Efendim, bugün ilgi size çok yoğundu. Burada da diğer bazı doğu illerinde de gördük. Bu sizin ileride siyasi kariyerinizde e, fikir değiştirmenize bir etken olacak mı?
Ek de yapalım.
Cumhurbaşkanlığı.
Cumhurbaşkanlığı adaylığında sık sık e, anketlerde ve araştırmalarda e, Cumhurbaşkanlığı adayı olmanız isteniyor. E, siz bir açıklama yapmıştınız. Hala aynı görüşte misiniz? Hala belediye, iyi bir belediye başkanı mı e, olmak istiyorsunuz yoksa?
Kesinlikle öyle. Bana gösterilen ilgi benim için en üst seviyede sorumluluğuma katkı sunan, beni motive eden bir e, deneyim oluyor aslında. Her gösterilen ilgi ben daha fazla görevimi iyi yapmalıyım. Milletimize, seksen dört milyon vatandaşımıza ve aynı zamanda elbette ki İstanbul'umuza bu anlamda en faydalı işleri yapmalıyım sorumluluğuyla doluyorum, öyle ifade edeyim. E, günün sonunda siyasal süreçte bunlar tartışılabilir, konuşulabilir ama şunu ifade edeyim. Bugün Türkiye'nin e, en üst seviyede ittifak ruhuyla, E, günün sonunda en doğru kararı vererek bugün bana göre ülkenin en az yüzde yetmiş beşinin mutsuz olduğu. Niye mutsuz olduğu diyorum? Ekonomik olarak araştırmalar yüzde yetmiş beş seksen düzeyinde. Adaletle ilgili araştırmalar yüzde yetmiş beş seksen düzeyinde. Eğitimle ilgili yüzde yetmiş beş seksen düzeyinde bir mutsuzluk söz konusu. Bu kadar mutsuz olan bir topluma karşı e, siyasi anlamda muazzam bir ittifakla e, süreci başarıya eriştirmek ve bu düzenin değişmesini sağlamak ülkemiz için hayır olacaktır ve bütün o kötü gidişlere son verecek ve geleceğe dönük de muazzam bir başlangıç yapacaktır. Diğerleri detaydır. E, bence şu an e, motivasyon bu olmalı. Benim zaten görevimi iyi yapan bir belediye başkanı olmam takdirde, yani İstanbul Türkiye'nin en büyük kenti, dünyanın en özel kenti, zaten bu sürece en üst seviyede, kaldı ki seksen ilin karma bir kentidir İstanbul. yirmi milyona yakın insan orada aktif yaşam içerisinde. Onlara insan ayrımı yapmaksızın, yaşam biçimi ayrımı yapmaksızın, etnik köken ayrımı yapmaksızın, inanç ayrımı yapmaksızın eşit seviyede bir yönetim anlayışını ortaya koydum da zaten bu en üst seviyede ittifak ruhuna en güzel hizmeti yapmış olacağım. Şu an odaklandığım tek mevzu bu. Evet, teşekkürler. Merhaba, nasılsınız? Sağ ol. Ablacığım sağ ol. Nasılsınız, iyi misiniz? Gel. İyi misiniz? Sağ ol. Sağ ol. Hadi. Amca Allah'a ısmarladık. Sağ ol. Hadi. İyi günler, sevgiler, saygılar.
İlerliyoruz, ilerliyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. İsmine bakamadım ama Hacı Levent, güzel. Siz mi açtınız yoksa sizden önce mi? Sizden önce.
yüz on sene bir geçmişi var buranın.
Maşallah.
Evet efendim. bin dokuz yüz yedide kuruldu.
Oo, harika. Oo, olağanüstü. Çok çok selam bütün aile fertlerine.
Şöyle gitmeden ağzınız tatlansın.
Ee, <laughs> tamam. Şöyle onu böl de bir, bir küçük dilimini yiyeceğiz. Ben bu burmanın e, ben bu burmanın satışını yaptım yıllarca. Onun için ben burmayı iyi bilirim ha. Söyleyeyim. Ya yapma yapma. <laughs> Babası şanslı.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Biraz yağ. Çok özür dilerim.
Olsun olsun. Tamam. Evet Onur, devam ediyoruz. Merhaba.
Ne, nedir hep elleriniz boyalı moyalı?
Lezo.
Lezo. Lezo mu yediniz?
Evet.
Dudakların da kırmızı olmuş.
Evet.
Bugün okul yok mu?
Yok.
Niye? Cumartesi. Aa, ama okula gidiyoruz.
Evet.
Dersler nasıl?
İyi.
Kötü diyen var mı?
Hayır.
<laughs> Herkes iyi ya. He?
Abi.
Sen kaça gidiyorsun? Ne diyorsun? İkiye gidiyorsun, şimdiden üçe geçeceksin. Aferin.
Her şey çok güzel olacak, çok güzel olacak inşallah.
Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Şu adam, şu adamları bir çek bakayım.
Parçalayacağız sandıkta.
Gel, gel. Veren, Dilekçim dur, Veren. Hadi, hadi, hadi. Onu çekiyor musun? Dilek görünüyor musun? Başkan sen de gel.
Evet başkanım.
Tabii tabii buyurun. Merhaba. Kim çekiyor? Tamam buyurun.
Ya öyle birazcık daha centilmen ol.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bütün gençlere başarılar. Bahtları açık olsun. Üniversiteyi kazanın, İstanbul'da buluşalım. Tamam mı? Ona göre. Hadi bakalım. Başarılar.
Kuşağı sizinle.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bak yardımcı olayım sana dedim ama.